Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün buradayız. Bir challenge'ımız var. Evet, bugün de bir challenge yapacağız. O da kar challenge'ı. Ben kameraman Efe'ye soru soracağım. Eğer o bilemezse kar yiyecek veya kara gömülecek. Eğer o bana sorunca ben bilemezsem ben kar yiyeceğim veya kara gömecek. Evet, böyle bir challenge'ımız var. Evet, şimdi onu canlandıracağız. Ve şu anda Efe şimdi bana soru sormakla başlıyor.
Video şu an kaçıncı saniyede?
Video.
Evet.
40 veya 50.
Hayır, 35. 5 saniye ileri daha sarsın. Geriye pardon.
Evet, şimdi.
Şimdi karya bakalım.
Tamam.
Gel gel, kar burada var.
Hayır.
Şunlardan kar alıp yiyecek.
Ah!
Küçücük yedi ya.
Bir dakika.
Al ya, al ya. Tamam hadi gel. Tükürme tükürme. Hadi bakalım.
Şimdi ben sana soracağım.
Sor.
Şimdi. Hazır mısın?
Hazırım.
Şimdi. Düşünüyorum.
Şu an ben ne yiyorum?
<laughs> Kar. Şimdi evet, soruyorum. Kızlar neden makyaj yapar? Mesela ben.
Güzel olmak için.
Hayır. No, no, no.
Tatlı olmak için.
Geliyorsun.
Tatlı.
Hayır, kar yiyeceksin. Kar yiyecek.
Al al, tut şunu. Tut şunu al, ben kadar.
Kar yiyecek, kar yiyecek.
Oh, bunun nefes kaldım. Ben konuşamıyorum.
Aç şunu.
Fazla yok oğlum. Açıyorum al.
Al şuradan hadi. Kar yiyecek.
Al.
Ben yedir ya da sen ye.
Şunu açayım. Bu kadar canım, bir dakika.
Hadi.
Azıcık uzaklaşayım. Hadi kamerayı biraz uzaklaştır.
Tamam ye, hadi ye. Ver bir. Evet.
Tamam hadi her yerime bulaştırdım.
Al.
Ver şunu ya. Şimdi kamera.
Evet, şimdi Efe soruyor soru.
Bir dakika geliyorum.
Yerine geç. Evet, sor.
Soru mu?
Sor. Sor, sor, sor.
Einstein kaçıncı yüzyılda doğdu?
Ne?
Einstein kaçıncı yüzyılda doğdu?
Duyamadım.
Einstein kaçıncı yüzyılda doğdu?
Oha, sorduğu soruya bak arkadaş. Değiştir bence bu soruyu. Pas yapıyorum. Pas. Soruyu sen de bilmiyorsun.
15. 15. yıl.
Öf, soruyu bilmediğim için. Tam başka soru sor bence sen.
15 bininci yıl işte.
Tamam, başka soru sor bana. Ben çünkü bu soruyu bilmedim.
Hı. Bir dakika.
Doğum günü. Hadi.
Çok tatlı.
Ucu. Evet, hadi sor.
Hmm.
Efe hadi.
Şu yaprağın rengi ne?
Sorduğu soruya bakar mısın?
Söyle söyle.
Yeşille kahverengi arası.
Hayır.
Aa, tıkla.
Hayır.
Evet.
Üzerinde beyaz da var. Hadi bakalım karya git karya git karya.
Tamam. Ya hayır ya.
Tamam, başka soru.
Kamerayı bana doğru tut.
Başka.
Ya hadi.
<laughs> Çok tatlısın.
Efe.
Tamam hadi. Soruyorum.
Evet sor.
Heh.
Sor.
Düşünüyorum. YouTube kanalıma şu ana kadar kaç tane kanala abone olduk?
Kim, ben mi?
Evet.
50'yi geçmiştir herhalde.
Sen.
Ben mi? 40'ı falan geçmiştir.
Hayır.
Sen benim kanalımı iyi mi bilececeksin? İyi mi bilececeksin? Ha? İyi mi? İyi mi? İyi mi? İyi mi bileceksin? Sen benim kanalımı iyi mi bileceksin? İyi mi?
5, 5, 5, 5.
Hayır. Tabii ki de ben bileceğim.
5.
Tabii ki de ben bileceğim. Ha.
Bak. Ben kaç tane kanala abone oldum?
0.
Hayır.
Kaç?
Bir dakika. Ahmet Aga var, o var. O var.
Efe dedi.
Ha şey var, 10 tane.
Tamam.
Hadi bakalım kar ye.
Evet. Şimdi yarışmamızda ikimiz de kaybettiğimiz için ikimiz de kar yiyeceğiz.
Kar ye.
Ve de kar savaşı yapacağız.
Evet doğru.
O yüzden.
Kar yiyelim gel.
Şimdi bana doğru çevir.
Kar yiyelim.
Evet, şimdi eldivenlerimizi kullanma vakti geldi.
Kar yiyelim. Eldivenleri kar mı yiyeceğiz?
Eldiven. Kar savaşı da yapacağız.